Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yepyeni bir öğretici videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte <clears throat> YouTube kanalımızın ismi nasıl değiştirilir onu öğreteceğim. Ben şimdi bu kanalımın ismini değişmeyeceğim diye şimdi ben <clears throat> Bravler abi kanalındayım. Bunun ismini değişmeyeceğim diye başka bir hesabıma geçeyim. Bekleyin. Mesela bu hesap. <clears throat> Bu hesaba ad koy, hiçbir ad işlemedim, böyle koydum. Bu güncel yöntem arkadaşlar. Eskiden böyle yöntemle değildi. Eskiden burada bir tane işaret çıkıyordu, oradan giriyorduk. Ama burada video yönet ve kanal düzenli çıkıyor. Benim videom yok. Kanal düzenli diyoruz. Yakında profil resmi de nasıl koyulur onu da öğretirim. Sonra isim olan yerin karşısındaki şu kaleme tıklıyoruz. Şimdi burada ad soyad koyuyoruz. Eğer bir tane isim koymak istiyorsanız, sadece isim yani. Bir dakika lan, ekran kaydedici nerede? Ha, evet, burada. Sadece isim. Burası boş kalsın istiyorsanız. Bir dakika. İsime mesela koyacağım ben. Merhaba. Soyad da koymak isteyecek sizden. Aa, koy istemedi. Aa, o yüzden böyle kalıyor gördüğünüz gibi. O yüzden yazıyoruz buraya mesela. Merhaba. Şurayı da nokta. Ve tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane isim çıkıyor. İkisini de koymak istiyorsanız siliyorsunuz. Merhaba ve soyadı da merhaba. İsim değişti. Gördüğünüz gibi isim değişti. Bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay. Bu videoya 3 like.